Herkes yalan söyler. Toksikoloji raporu.
Her seferinde temiz çıktı.
Evet ama temiz çıkmamalıydı. Adamın bedeninin yarısı yanmış. Çok ciddi derecede deri grefti yapılmış. Acı içinde olması gerekmiyor muydu?
Herkes Ateş Hoca değil sonuçta. Bazı insanlar ilaç almadan da ağrıyla başa çıkabiliyor.
Ama yine de ağrıları oluyor. Toprak büyük ihtimalle işini kaybetmemek için ağrılarını gizledi. Ağrının nerede olduğunu bulursak problemin de nerede olduğunu buluruz.
Peki ağrı hissetmiyorsa?
Her türlü bir cevap almış oluruz.
Acil durum.
Ne zaman oldu?
İki dakika önce. Nabız yüz elli yedi, solunum dakikada kırk iki.
Az önce hiçbir şey yoktu. Dışarı çıkarabilir miyiz?
Ciğerlerinde sıvı birikmesi yok.
Satürasyon seksen beş, aşırı hipoksik. Entübe etmemiz gerekebilir.
Sorun akciğerlerinde değil, S T elevasyonu var. Kalp krizi geçiriyor.
İlaç zamanın.
Bir sayı söyle.
İlaç zamanın.
İyi, dört. Bulutlu bir günde açan güneş gibisin. Yörüngesinden kopmuş ay gibisin.
Durum stabilleşti sonunda.
Uzun süre böyle kalmayacak. Troponin C ve C K M B değerleri yüksek. Emre haklı çıktı. Göğüs ağrılarını bizden gizliyormuş ve ardı ardına kalp krizi geçiriyormuş.
Kalp krizi saldırganlaşıp birinin boğazına saldırmasına sebep olmaz ama.
Beyne yeterli oksijen gitmemesi yönelim bozukluğuna, yüksek adrenalin seviyesi de öfkeye sebep olmuş.
Asıl soru şu. Krizlere ne sebep oldu?
Nereye?
Koroner damarları açık, valvüler anomalisi olmayan ama buna rağmen birden fazla kalp krizi geçirmiş yirmi sekiz yaşında bir hastamız var. Burada kalıp da Emre'nin ilham perilerinin gelmesini bekleyemeyeceğim. Ateş Hoca'ya gidiyorum.
Gitsek daha iyi olacak sanki.
Daha sorumuza cevap almadık.
Ben iyiyim bu arada. Sorduğunuz için çok teşekkürler. Harikayım. Kim bu? Febrodolor'u bırakmak için nefas mentum içmeyi icat ettiyse vallahi uzaya yollamak lazım. İhsan! Bu ilaçları bir ayarlama mı çekilecek? Ne yapılacaksa yapılsın. Ben böyle de olmayacak vallahi. İçim dışıma çıkacak be.
Hocam, hocam toprağın kalbinde enflamasyon belirtisi yok. Varsa da tetkiklere yansımıyor.
O zaman kalp krizi dahili bir nedene bağlı değilse o zaman harici bir nedene bağlı olmalı.
Çevresel bir faktör.
Krizlerin hiçbiri aynı yerde olmadı ama.
İlla ki ortak bir noktalarının olması gerekiyor.
İlk kriz bir yangında oldu.
Yangın, su, duman, oksijen maskeleri hepsi kalp krizi için ideal ortam.
İkinci ve üçüncü kriz burada oldu ama. Yangın, su ve duman yok.
Her seferinde giydiği kıyafetler de tamamen farklıydı ve temizlenmişti.
Bunların hepsi ne sorusunun cevapları. Kim peki? Hı? Kim?
Şu itfaiyeci kız Sinem, üçünde de o vardı yanında ama yani...
Başka kimse yok muymuş yanında?
Hayır.
İyi, o zaman Sinem kalp krizinin nedeni.
Kalp krizi nedenleri arasında insan yoktur hocam.
İyi, git ispat et o zaman. Çok kolay bunu ispat etmesi, öyle değil mi? Hadi git bir test yap bakalım. Ah. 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 Mağara. Mağara mağara. Ne bakıyorsun öyle? He? Ulan insan suratında bir üzgünlük ifadesi bir şey olur. Botokslu gibi. He?
Böyle bir şeye ihtimal vermiyoruz değil mi?
Ben veriyorum. Ayrıca tetikleyen başka şeyler de olabilir. Kullandığı bir parfüm, ne bileyim giydiği bir şey.
Tamam diyelim ki öyle. Ya kız kriz nedeni mi değil mi diye test ederken çocuğa son krizini yaşatırsak? O zaman ne olacak?
Tartışacak bir vaktimiz kalmadı. Karar vermemiz lazım. Ne diyorsunuz?
Sinem, bir benimle gelebilir misin? Tabii ki.
Kardeşimle ilgili bir gelişme mi var?
Daha emin değiliz. Bir gelebilirsen.
Konu ne? Sen iyi misin?
Niye ikimiz de aynı anda konuşmak istediniz?
Toprak? Ee, ne oldu?
Sizi dışarı alabilir miyiz?
Nesi var?
Hoca haklıymış.
Ben nasıl kalp krizine sebep oluyor olabilirim ki?
Üstündeki herhangi bir şey kalp krizini tetikliyor olabilir. Küf sporları, zehirli bitki parçaları ya da yangında üstüne bulaşmış herhangi bir şey, parfümün bile olabilir. O yüzden ne olduğunu tespit edene kadar toprağı senden uzak tutmamız gerekiyor.
Yine mi ya? Buna sebep olduğuma inanamıyorum.
Hemen kendini suçlama öyle.
Neden deri grefti yapıldı biliyor musun?
Bir yangında kapana kısılmış sanırım.
Evet. Tekstil fabrikasındaydık. Hani tavan aniden çöktü. Ben içeride kaldım. Ya İyi olduğumu söyledim durdum ama... Toprak işte. Beni kurtarmaya çalışırken gaz patlamasına yakalandı. Benim yüzümden bir kere ölüyordu zaten. Şimdi bir kere daha.
Bir düzine madde için test yaptık ama hepsi negatif çıktı.
Kalp krizlerim onun yüzünden değil yani.
Toprak, Sinem'e aşık mısın?
Ne alakası var ya? Yok öyle bir şey. Hem bunun konuyla ne ilgisi var?
Sinem bana tekstil fabrikasında çıkan yangından bahsetti. Sırf onun hayatını kurtarmak için kendi hayatını riske atmışsın.
E, görevim, itfaiyeciyim sonuçta.
Odaya her girdiğinde ona nasıl baktığını görüyorum. Gözlerinin içi gülüyor. Açıldın mı? Yani hislerinden bahsettin mi ona?
Nasıl söyleyeyim? Altı yaşında bir kız var.
Ee, anne olması bir daha aşık olmayacağı anlamına gelmiyor sonuçta. Belki aşkta biraz daha seçici olabilir.
Biliyorum. Oldu da zaten. Abime aşık oldu. Nişanlılar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.